Pintilik, hırs ve tamah üstün gelince kimi kişiler kimisinin işini görmeyerek ihtiyacını def etmedi. Aralarında düşmanlık, kincilik baş gösterdi. Her kişi kendi hakkına rıza olmadı. Bir başkasının malına, ırzına kasteyleyip saldırdı. Bu sebepten insanlara üç sıfattan gerekti. 1. Politika, siyaset. 2. Hükümranlık, başkasına hükmetme, saltanat sürme. 3. Birisi de hükümettir. İşte zavallı, meskenet içinde insanlardan bu sebeplerin, bu ihtiyaçların arasına düştü. Ömürlerini bunları elde etmeye harcadı. Kendilerini pişmanlığa uğrattı. Bu kişiler o hacılara benzerler ki Kabe yolunda gece gündüz devesini beslemekte vakit geçirmiş, sonra da kafileden ayrılmış, tenha bir yerde ölüp gitmiş, helak olmuştur. O deveci gibi kimi insanlar da dünyanın gerçeğini ve günahlarını bilemedi. Yaşadıkları dünyanın ahiret sevabının ekilip biçileceği tarlası olduğunu, mezrai ahiret bulunduğunu anlayamadı. Aksine bütün gayelerini dünyaya harcadı. Şüphe yok ki bütün o kişiler dünya alışverişinde aldanmış, sihre, büyüye uğramış kişilerdir. Nitekim Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Dünya, Harut ve Marut'tan daha da büyük bir büyücü ve sihirbazdır. Siz ondan kaçınınız. Madem ki dünyanın sehare, büyücü kadın, cadı, mekkare, hileci, yosma ve gaddare, gadredici, aşufte olduğunu öğrendin, şimdi sihir ve gaddarlık ne yolda olur onu anlatmaya sıra geldi. Dünya bir cadı kadındır, daima insanın yanındadır. Dünyanın örneği bir cadı kadındır. Bir sihirbaz güzeldir ki daima senin yanında kendisini gösterir. Senin yanında oturur, sende karar kılar. Oysa senden daima bir şeyler kapmakta. Güzel sıfatlarını azar azar silmektedir. Ama senin bu kapmalardan haberin yoktur, bilemezsin. Gölgeye baksan o daima hareketsiz durgun gibi görünür. Oysa hep hareket halindedir. Devamlı ya kısalmak yoktur, bilemezsin. Gölgeye baksan o daima hareketsiz durgun gibi görünür. Oysa hep hareket halindedir. Devamlı ya kısalmakta ya da uzamaktadır. İşte böyle ömürde bir bardak akan su gibi hiç durmadan akar ve gider. Sense onu duruyor sanırsın. Onunla birlikte olmak, aynı yerde karar tutmak istersin. İşte dünyanın misali böyle. Dünya öyle bir büyücüdür ki sana dostluk gösterir, sevgi, muhabbet sunar. Ta seni kendine aşık ettirir. Kalbini kendine meylettirince sen de senden yüzünü çevirerek seni öldürmeye niyetlenir. Dünyaya ikinci misal.
İşte dünyanın yine bir örneği budur ki, o bir koca karıya benzer. Halkı güzelliğine, süsüne ve sevgisine bağlar, sonra da buyur evimize gidelim der. Huluslar çıkar, evine götürür ve kendisine aşık ettiği kişiyi evde öldürür. İsa aleyhisselam da şöyle buyurdu. Ben dünyayı yaşlı bir kadın şeklinde gördüm. Ona şimdiye kadar kaç erkekle çiftleştin diye sordum. Sayısı yok dedi. Onlar öldüler mi yoksa seni boşadılar mı diye sordum. Yok, boşamadılar. Hepsini boğazladım dedi. Senin onları öldürdüğün şaşılacak şey değildir. O ahmaklara şaşılır ki senin bu yaptıklarını görürler de ibret almazlar. Yine de candan ve gönülden sana bağlanır, sana meylederler ve seni severler dedim. Dünyaya üçüncü misal. Dünyadan bir başka örnek daha verelim. Dünya şu hileci kadındır ki dış görünüşünü süsler, belasını, mihnetlerini ise saklar. Bu güzellik altında gizler. Cahiller, bilgisizler bu dış görünüşe bakıp gurura kapılsın ve kendisine meftun kalsınlar ister. Evet, dünya bir cadaloz kadın gibidir ki boyuna güzel elbiseler, güzel alıcı entariler ve ipekli kumaşlar giyinir. Başına çok güzel çarşaf örtünür. Dileği kendisine uzaktan bakan, süsünü sezen her kişiyi kendisine aşık etmektir. Vaktaki o kişiyi kendisine aşık eder. Onunla çiftleşmek ister. Başını sezen her kişiyi kendisine aşık etmektir. Vaktaki o kişiyi kendisine aşık eder. Onunla çiftleşmek ister. Başından süslerini, sırtından elbisesini soyar. O saklı olan kusurlarını, ayıplarını ortaya çıkarır. İşte o zaman o aşık bunları görür, şaşkınlığa uğrar, ebedi pişmanlık duyar. Nitekim haberde bildirildi ki, ahiret gününde dünyayı kara gözlü bir kadın şeklinde mahşer yerine götüreceklerdir. Gök gözlü, sarkık dudaklı, çirkin yüzlüdür. Mahşer halkı onu görünce Allah korusun derler. Bu ne biçim çirkin, yüreği tiksindiren aşağılık kimsedir ki yüzü ruha azap vermektedir. Bu soruyu soran mahşer halkına şu cevap verilir. İşte bu dünyadır ki onun yolunda birbirinize düşman kesilip birbirinizi öldürmeye kalkardınız. Bunun için Allahu Teala'ya asi olurdunuz. Nice türlü kötülüklere fesada el atardınız. Sonra Allahu Teala buyruğu der ki, bu ihtiyar kadını onu isteyen aşıklarıyla birlikte cehenneme sürün. İşte dünyanın başka bir örneği de budur.
Dünyaya dördüncü misal. Dünyaya bir örnek daha verelim. Dünya yaratılmadan önceki zamanlarına biz ezel deriz. Bir kimse ezele bir bakış atsa ve dünyada faniliğinin sonuna erince ki ona da ebed denir, bir de ebede baksa anlar ki dünya bir viran konaklama yeridir, misafirhanedir. Gelen konuklara bir vasıtadır. Onlara yararlı olmak, hizmet etmek için kurulmuştur. Hatta kendisi de bir konuktur ki dünya evinin tekkesine inmesinin sebebi ahiret yolu azığını alıp şefkatli bir arkadaş bulmak içindir. Ruhlar alemiyle ahiret arasında birkaç durak vardır. İlk durak beşiktir. En son durak da kabirdir. Arasında birkaç durak vardır. Her geçen ay bir farsahlık yoldur. Her geçen gün bir mildir. Her nefes alış da bir adımdır. Yaşama saatleri bir akarsu gibi geçen ay bir farsahlık yoldur. Her geçen gün bir mildir. Her nefes alış da bir adımdır. Yaşama saatleri bir akarsu gibi akıp gider. İnsansa büyük gaflet içinde yuvarlanır. Kendisinin dünyaya hep aynı kararda kalacağını sanır. Dünya işiyle, dünya metanın onarımıyla uğraşır. Ömründen yarım saatlik bir zaman için bile güvenliği olmadığı halde kalkar, nice yıllar dünyada kalacakmış gibi dünya hazırlığı görür. Ahirete göç azığının hazırlığını yapmayı hatrına bile getirmez. Dünyaya beşinci misal. Dünya için başka bir örnek de şudur. Ey aziz kişi! Sen bil ki dünya lezzetinin örneğiyle ahirette o lezzet karşılığında çekilecek olan mihnet ve şiddetin misali şudur. Türlü türlü nefis yemekler yiyen bir kimse düşünelim. O kişi bu yemeklerden büyük bir haz duyar. Ama haddinden fazla yerse, karnı tıka basa dolarsa o zaman mide bozukluğuna uğrar. Hem aşağıdan ishal olur hem de yukarıdan kusar. O kişi nice kez ayak yoluna koşar. Burnu iğrenç kokuyla dolar. Vücudundan o necaseti çıkarıncaya kadar nice zahmetler çeker. Yediği yemeklerden pişmanlık duyar. Bir saatlik yeme zevki burnundan gelir. Yedikleri ne kadar çok, ne kadar lezzetli ve tadına doyulmaz şeyler olsa da o kadar kötü bir hale düşer. Onları çıkarmakta da o kadar zahmet çeker. İşte dünyada her kim dünya zevkini, yemeği, içmeyi ziyade ederse, ölüm halinde de acıyı, zahmeti o kadar ziyade çeker. Mesela bir kişinin belki nimeti, bağı, bahçesi bol olabilir. Cariyeleri, odalıkları vardır. Altın ve gümüşü hazineler dolusudur. Ama bunlardan ayrılmasının acısı her bir zenginliği olmayanlardan daha çoktur. Hatta daha fazlalaşır. Nitekim Hazreti İsa şöyle demiş: Dünyayı isteyen kişi öyle bir deniz suyu içen kişiye benzer ki, içtikçe susuzluğu artar, hayreti yükselir. Eğer sabır göstermezse o sudan içe içe ölür ve gider. Nitekim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.